sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba günü sabahın erken saatlerinde gerçekleşecek olan Boğa yeni ayı, hayatında neyin eksikliğini duyup kederleniyorsan, kendini tam ve bütün hissetmek için neye ihtiyacın varsa, yıllardır dolduramadığın, adını da bir türlü koyamadığın o boşluğu her neyle doldurmayı hayal ediyorsan, onu sana getiren olumlu, şanslı ve mucizevi etkiye sahip olabilir. Mucizelere inanır mısınız? sekiz Mayıs yeni ayının burçlar üzerine etkisine, etkilerine geçmeden önce bu kimimiz için uzun yıllardır kavuşamadığı ya da özlemini duyduğu romantik bir aşk ilişkisi, kimimiz için hayalini kurduğu bir ev veya toprak, bir çocuğunuzun olması, para, bazılarınız için sanatsal bir ilham ya da daha önce açığa çıkaramadığı mistik bir yetenek, bir kısmınızda rüya gibi bir evlilik veya ortaklı bir iş, devam eden bir hastalığınız varsa ummadığınız bir yerden çare, şifalanma, kariyer alanında beklenmedik bir değişim, yurt dışında yeni bir yaşam şeklinde tezahür edebilir. Belki de olacağına hiç ihtimal vermediğiniz böyle bir konuda hiç beklenmedik bir biçimde tüm hayatınız değişebilir, gelişebilir, genişleyebilir. Yeni, sağlam ve kalıcı bir düzene geçebilir. Bugüne çektiğiniz acıların, sıkıntıların veya yaptığınız iyiliklerin hediyesi gibi de bu yeni ayı düşünebilirsiniz. Hayatın içinde barındırdığı bu tür güzel zamanlardan hak edişleri ölçüsünde nasiplenenlerin, mutluluk sarhoşu olanların yanı sıra bu yeni ayda bir takım zorluklarla karşılaşacak olan kişiler olduğunu da bilmeliyiz. Depresif etkilerle hayata maddi manevi tutunmakta zorlananlar, zarara uğrayanlar, inançları nedeniyle zarar görenler, aşk veya maddi konularda iftiraya uğrayanlar, toksik ya da gizli ilişkiler nedeniyle zor durumda kalanlar, süregelen davasını kaybedenler, beklemediği yerden gelen düşmanlıklarla ya da görünmez kazalarla karşılaşacak olanlar, zorunlu göçlerden yara alanlar da bu yeni aya damgasını vurabilir. Çene, boyun, boğaz bölgesinde sorunlar, enfeksiyon ve kanamalı hastalıklarda da artış söz konusu olabilir. Bu gibi sebeplerle hastaneler, yoğun bakımlar veya hapishanelerde de yoğun e, gündemler oluşabilir. Bu süreçte Olumlu veya olumsuz durumlar karşısında şükredenlerden, tevazu gösterenlerden olabilmek için bol bol dua ve ibadet ile süreci desteklemek, meditasyon veya spiritüel çalışmalarla ruhsal bütünlüğünüzü korumaya çalışmak, gül koklamak, boynunuza, ellerinize gül suyu sürmek veya gül yağı ile şakaklarınızı, alnınızı masaj yapmak, ihtiyaç sahiplerine maddi yardımda bulunmak, sadaka vermek gibi sağaltıcı, ferahlatıcı olabilir. Mayıs ayının bu haftasında hem yeni ay hem Hıdrellez'in de etkisiyle bakalım burçlar nasıl etkilenecekler? Evet, Koç burcuyla başlayalım. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, Boğa burcundaki yeni ay para hanenizle ilgili olacak. Maddi olarak kendinizi daha fazla güvence altına alabilmek için yeni yollar ve imkanlar söz konusu olabilir. Bu yönde yeni kaynaklara ulaşmak ve yeteneklerinizi kullanarak yeni bir takım girişimlerde bulunmak için fırsatlar elde edebilirsiniz. Bedeninize ve görünüşünüze yatırım yapmak ve güzellik adına yeni yöntemlere başvurmak da söz konusu olabilir. Diğer taraftan özdeğer duygularınızı artıracak olumlu etkiler altındasınız. Yeni ay sizin para evinizde, işiniz ve kazançlarınız açısından da yeni başlangıçları veya maddi imkanları artırmayı vurgulayan bu yeni ayda bazılarınız hiç beklenmedik maddi kazanımlarla da karşılaşabilirsiniz. Kimi koçlar da bu dönemde önemli yatırımlar için adımlar atabilir. Kendi değerinizin de daha fazla farkına varacağınız bir dönemdesiniz. Yeni ay sizin finansal konular ve maddi gelirlerinize vurgu yapacak. Kazançlarınız konusunda yeni başlangıçlar yapabilir. Yatırımlarınızla ilgili kalıcı başlangıçlarda da bulunabilirsiniz. Beklenmedik kazançlar elde edebilirsiniz. Az önce dediğim gibi. Sizin mottonuz bolluk, bereket, şans getirecek bu yeni ay size diyebiliriz özetle. Evet sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sekiz Mayıs Boğa yeni ayı sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Odak noktanız kendiniz olacaksınız. Fiziksel görünümünüzle ilgili yenilikler yapmak isteyebilirsiniz. Hayatınızın pek çok alanında yenilikler yapmak isteyebilirsiniz. Pek çok yenilik öncesinde bir kaos gibi algılansa da yaşamınızda yenilenme ve tazelenme getirecektir bu yeni ay. Dış görünüşünüzde, sağlığınızla ilgili değişimler veya ilişkiler arenasında da yeni gündemleriniz olabilir sevgili boğalar. Yeni ayı ve diğer üç gezegeni Venüs, Jüpiter, Uranüs burcunuzda ağırlıyorsunuz.
Dolayısıyla en fazla etkiyi de boğalar olarak siz alıyorsunuz. Birçok alanda yenilikler ve şanslı etkiler altındasınız. Yeni fırsatlar, ileriye dönük yenilikleri kucaklamaya hazırsınız. Yeni motivasyonlar, hedefler ve imkanlar önünüze gelecektir. Sürpriz ve hiç beklemediğiniz gelişmelere açıksınız. Hayatınızda değişim yapmak ve özgürleşmek isteği artabilir. Önünüze gelecek şans ve fırsatları da en iyi şekilde değerlendirmenizi dilerim. Sevgili boğalar, mucize, bolluk, bereket, şans sizinle olsun. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, sekiz Mayıs'taki yeni ay sizin on ikinci evinizde, ruhsal hanenizde gerçekleşiyor. Sevgi, aşk, huzur ve güven gibi manevi ihtiyaçlarınıza yoğunlaştığınız bir dönemden geçiyor olacaksınız. İçsel olarak özgürleşmek ve kendinizi yeniden inşa etmek için geri çekilmek ve yeni bir rota oluşturmak isteyebilirsiniz. Bu içsel yolculuğunuz yirmi altı Mayıs'ta Jüpiter'in burcunuza geçmesiyle farklı bir boyut kazanarak dışa dönük bir enerjiyle hayatınızı hızlandıracak. Şu an o döneme hazırlık aşamasındasınız. Yeni ay çok da hesapta olmayan ve kontrol etmekte zorlanabileceğiniz harcamaları, giderleri veya parayla veya ilişkilerle ilgili e, gizlilik içeren konuları da vurgulayabilir sizin için. Sevgili ikizler, böyle bir dönemde özellikle maddi anlamda henüz olgunlaşmamış koşullar üzerine biraz düşünmek, akıllıca hareket etmek gerekebilir. Ayrıca biraz e, inzivada kalıp dinlenmek, sağlığınızı kontrol altına almak, maddi ve manevi değerlerinizle ilgili konuları gözden e, geçirmek size iyi gelebilir. Diğer burçlara göre belki çok fazla yoğun hissetmediğiniz ya da hiç hissetmediğiniz bir enerji de olabilir. Fakat dolaylı olarak aslında size şans ve fırsatları getirebilecek bir yeni aydasınız. Sonrasındaki farkındalıkları hissedeceğiniz ve wow, iyi ki diyebileceğiniz temalarla alakalı bir yeni ay olacak sizin için sevgili ikizler. on ikinci evinizde yaşayacağınız için de bu yeni ayı kendinizi daha iyi hissetmek adına yurt dışı gezi ve tatil konularına eğilim gösterebilirsiniz. Sağlık sorunları olanlar hastane, sağlık kurumları gibi işlerle de uğraşabilirler. Artık zihninizin rahatladığını hissedeceksiniz. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, sekiz Mayıs yeni ayı size hayaller, hedefler, umutlarla ilgili beklenmedik ve sürpriz gelişmelerin başlangıç kapısını aralayabilecek bir enerjide.
Ve maddi açıdan da bir nebze de olsa biraz daha rahatlayacağınızı hissedeceğiniz, belki borcunuz varsa borcunuzun kolaylıkla ödendiği bir dönem ya da gelirlerinizde artış hissettiğiniz ya da beklemediğiniz toplu ödemeler gibi konularda olabilir. Ya da eşinizin geliriyle alakalı durumlar da söz konusu olabilir bu yeni ay süreci içerisinde sevgili yengeçler. Gelecek yönünde özellikle kazançları artıracak yeni ve belki de daha önce denenmemiş plan ve projeler, işbirlikleri içinde adımlar atabilirsiniz. Bazı yengeçler için bu yeni ay yeni bir sosyal çevreyi, sosyal çevre ve arkadaşlıklardan gelebilecek maddi manevi büyüme fırsatlarını, destekleri veya sosyal ortamlardan bir ilişki teklifini de ön plana çıkarabilir. Boğa burcundaki sekiz Mayıs'ta gerçekleşen bu yeni ay sizin on birinci evinizde, yani sosyal ortamlar ve arkadaş çevrenizle ilgili hanenizde meydana geldiği için bu konularla etkili olacak. Arkadaşlarınız ve dostlarınızdan güzel etkiler ve destekler alacaksınız. Onlarla birlikte yeni planlar, projelere başlayabilir, kendinize ve toplum yararına organizasyonlarda da bulunabilirsiniz. Şans ve fırsatlar açısından olumlu bir dönemdesiniz. İş ve kariyerinizden elde ettiğiniz gelirdeki artışta ya da bonus veya ikramiye gibi şeyler almanız söz konusu olabilir sevgili yengeçler. Size bu yeni ayın şans getirmesini, bolluk ve bereket getirmesini diliyorum. Bir sonraki burcumuz Aslan Burcu'yla devam ediyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, sekiz Mayıs'taki Boğa yeni ayı sizin onuncu evinizde gerçekleştiğinden kariyer hanenizi temsil ediyor bu ev. Bu etkiyle statünüzde ve kariyerinizde sürpriz yeni gelişmeler söz konusudur. Yeni hedefler için harekete geçebilir, hayatınızdaki otorite figürleriyle yeni projeler için çalışmalar başlatabilirsiniz. Kimi yükselen aslanlar için de terfi, iş değişikliği veya işe başlama veya bir yere başvurduysanız oradan cevap gelme gibi durumlar söz konusu olabilir. Toplum önündeki imajınızı yenilediğiniz ve başarılarınızla göz dolduracağınız bir dönemden geçiyorsunuz sevgili aslanlar. Yeni ay kariyerinizde gerçekleşirken beklenmedik projeler, kariyer rotanızı değiştirmek, iş teklifleri, başvuruların kabulü, statü değişimi, terfi etme, mevcut işten daha fazla kazanç elde etme gibi e, gündeminiz olabilir. Özetlersek toplumda başarınızla adınızdan daha fazla söz ettireceğiniz bir dönemdesiniz. Aniden uzaklarla veya yabancılarla ilgili de hedefleriniz ortaya çıkabilir. Hayatınızda bazı şeylerin daha çok düzene oturduğunu, Daha artık işlerin yolunda gittiğini hissedebileceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Ayrıca toplumsal statünüzde ya da kariyer hayatınızda statü değişikliği yaşayabilirsiniz. İlişkisi olmayan aslanlar yeni bir ilişkiye başlayabilirler ve evlilik kararı alabilirler. Sıra geldi başaklara. Sevgili başaklar ve yükselen başaklar, yeni ay ile yurt dışı konularında seyahatler, eğitimler ve hukuksal alanlarda yeni başlangıçlarınız olacaktır. Bazılarınız yeni fikirler üretirken bazılarınız da yeni sözleşmeler yapabilir. Bu konularda oldukça rahat ve şanslı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Çünkü bu pozitif bir yeni ay, bolluk, bereket, şans getirecek birçok burca. Siz de bu şanslı burçlar arasındasınız sevgili Başaklar. Yeni ay akademik konular, eğitimler, uzaklar veya yabancılarla bağlantılı finansal konuları, bu alanlardan gelebilecek kazançları veya uzaklarda köklenmek adına yaşanabilecek hızlı başlangıç ve değişimleri de vurgulayabilir sizin için. Hayata bakış açınızı yenileyecek ve sizi aniden uyandıracak bir motivasyonunuza e, yükseltecek bir dönemdesiniz. sekiz Mayıs Boğa burcu yeni ayı sizin dokuzuncu evinizde gerçekleştiğinden e, uluslararası ilişkiler, bağlantılar, yabancılarla ilgili konular, sürprizler ve yenilikler bekleyebilirsiniz. E, dokuzuncu ev olması nedeniyle e, bazı yükselen başaklar için uzak yerlere, yurt dışına seyahatlere e, veya taşınma planları, yeni bir eğitim söz konusu da olabilir. Diğer taraftan birçok yükselen başak hayatlarını yeniden sorguladıkları bir dönemden de geçiyor olabilirler. İnandıkları yaşam tarzları, hayata bakış açıları, güvendikleri ve değerleri konusunda farklı bir yapıya bürünebilir. Bu kavramlarla ilgili de değişim yaşayabilirler sevgili Başaklar. Böyle de diyebiliriz. Yeni ayın etkilerini daha önce yarıda bıraktığınız işleri tamamlamak için de bir cesaret alabilirsiniz. Gidemediğiniz yollara gitmek, yarım bıraktığınız eğitimleri tamamlamak, köklenmek, taşınmak gibi güzel zamanlar. Bu dönem bu gibi düşünceleriniz varsa gerçekleştirebilirsiniz kısacası. Ayrıca kendinize dair yeni bir yaşam kaynağı bulacak ve hayata başka yerden tutunacaksınız. Motivasyonunuz dediğim gibi yükseliyor. Tüm güzellikler sizinle olsun diyerek bir sonraki burcumuz Terazi burcuyla devam ediyoruz sevgili teraziler ve yükselen teraziler. sekiz Mayıs'taki Boğa burcundaki yeni ay sizin sekizinci evinizde gerçekleşiyor. E, bu da e, maddi kaynaklar, ödemeler haneniz e, oluyor.
Bu etkiyle de harcamalarınızı, borçlarınızı, kredilerinizi ve alacaklarınızı yeniden gözden geçirmek, yapılandırmak ve değerlendirmek sizin için söz konusu olacaktır. Emeklilik, miras, eşin geliri, nafaka, ortak işlerden elde edilen gelir ya da sigorta gibi konulardan yana sürpriz ve şanslı gelişmeler yaşayacaksınızdır. E, diğer taraftan hayatınızdaki kriz yaratan konuları da toparlamak için desteklendiğiniz bir dönemdesiniz sevgili teraziler. Beklenmedik paraların geliri bazılarınız için, e, beklenmedik paraların gelişiyle borçların da dengelenmesi veya varsa birikimleriniz bir yatırım fırsatı da sizin için oluşabilir. Yani finansal konularla ilgili güzel gelişmelerin zamanını başlatabilir bu yeni ay sizin için sevgili teraziler. Evet, tüm güzellikler sizinle olsun diyorum ve sıradaki burcumuz sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Yeni ay ile birlikte ortaklı işler, evlilik, nişan, ilişkiler gibi olaylarınız gündeme gelebilir. Bir anda bir ilişkiye başlayabilir, evlenebilirsiniz. İş ortaklığı ya da işinizi büyütme kararı alabilir, yeni iş kurabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, yeni ortaklıklara adım atmak isteyeceğiniz ya da bu ortaklıklarla ilgili gündemleri, şans ve fırsatları önünüze getirebilecek bir süreçtesiniz. Bu yeni ay bu süreci başlatabilir. İkili ilişkilerle de e, ilişkilerinizin uzun ve kalıcı olmasını isteyebilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Eğer şu anda bir birlikteliğiniz varsa ya da ilişkiniz varsa bu birliktelik e, daha resmileştirmek e, isteyebilirsiniz. Söz, nişan, nikah gibi durumlarda gündeminize gelebilir. Bu anlamda biraz daha güzel enerjilerin olduğu bir yeni ay dönemindesiniz sevgili akrepler. Aslında şöyle de diyebiliriz. İlişkiler alanınıza bir yeni ay doğuyor. Çünkü bu yeni ay e, Boğa burcunun karşıtı olan e, karşıt burcunuzda ve yedinci evinizde gerçekleşen bir yeni ay. E, bu yüzden ilişkiler e, ayrıca açık düşmanlar ve rekabet içinde olduğunuz kişilere karşı da güçlü olduğunuz bir dönemdesiniz aynı zamanda. E, bu yüzden yeni ortaklıklar, işbirlikleri e, kurabileceğiniz fırsatlar önünüze geliyor. İkili ilişkiler açısından e, az önce bahsettiğim gibi şanslı olduğunuz dönemdesiniz. Evlilik veya uzun süreli bir birliktelik e, söz konusu olabilir. Evli olanlar için de sorunları çözerek daha sağlam ilerleyebilirler sorunlu evliliği olanlar. Evet, tüm güzellikler sizinle olsun diyorum ve sıradaki burcumuz Yay burcuyla devam ediyorum. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, sekiz Mayıs'taki yeni ay sizin altıncı evinizde iş, günlük hayat, sağlık alanınızda etkili olacak. Bu etkiyle de çalışma hayatınızda uzun zamandır yapmak istediğiniz değişiklikleri yapmak için de gökyüzü size fırsat verecek, sizi destekliyor olacak. Günlük hayatınız ve rutinlerinizdeki değişiklikler ve yenilikler yapmak için de destekleniyorsunuz. Sevgili yaylar, spora başlamak, sağlıklı beslenme ve daha aktif bir hayatı e, sağlığınızda olumlu yönde e, etkileyecek e, böyle bir aktif hayat. E, diğer taraftan da evcil hayvan edinmek isteyen yaylar olabilir. Bu etkiyle evcil hayvan sahiplenebilir. Yeni ayın etkilerini günlük yaşamınız üzerinden alıyorsunuz. Günlük yaşamı değiştirecek etkiler e, olabilecekken aynı zamanda iş hayatınızda da yaşanılacak değişikliklere şahit edebilirsiniz. Rutinleriniz değişecek, düzeniniz değişecek ve hayatın akışı içinde kolaylıkla savrulacaksınız. Bir eğitime başlamak için de harika bir zaman geçiriyorsunuz. Kolaylıkla bu dönüşümü gerçekleştirin. Çalışma ortamınızla alakalı da yeni düzenlemeler meydana gelebilir. Bazı değişimler olabilir. Çalışma arkadaşlarınızla da bu değişim belki sizin çalışma alanınızı da lokasyon olarak değiştirebilir. Şirket için ya da çalıştığınız iş yeri içerisinde oryantasyon ya da rotasyon gibi durumlarda söz konusu olabilir. Yani özetle iş ortamınız değişebilir ya da yeni bir işe başlayabilirsiniz. Küçük sağlık problemleri çıkabilir ve bu alanda yeni planlar uygulayabilirsiniz. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, sekiz Mayıs yeni ayı bakalım sizi nasıl etkileyecek? Yeni ay ile birlikte spekülatif yatırımlara yönelebilirsiniz. Aşk hayatınızda birisi yoksa yeni bir ilişki size gelebilir. Tatil ve keyiflenmek adına ayarlamalar yapabilirsiniz. Bazılarınız çocuk sahibi olabilir. Bu yeni ay size eğlencenin kapısını aralıyor diyebiliriz. Kendinize e, iyi hissettiğiniz, eğlendiğiniz, keyifli vakit geçirdiğiniz alanlarda da bulabilirsiniz. Yeni ayda şanslı etkileri alan burçlar arasındasınız. Hayattan daha fazla keyif alabileceğiniz, aileden maddi destekler görmek, yeteneklerinizi kazanca çevirebileceğiniz bir konuya başlamak da sizin için mümkün sevgili oğlaklar. Yalnız olan oğlaklar için sürpriz bir aşkı da vaat eden bir yeni ay bu. Kiminiz de çocuklarla ilgili konularda müjdeli haberler getirebilir. Yeni ay sizin beşinci evinizde aşk, eğlence, keyif ve yaratıcılık alanında etkili olacak. Bu etkiyle size keyif veren ve hayata daha pozitif devam edebileceğiniz şeyleri de hayatınıza katacaksınızdır. Oğlak etkisi disiplin, çalışma ve ciddiyet demektir. Biraz rahatlamaya ve keyif aldığınız şeyleri yapmaya ihtiyacınız olabilir sevgili oğlaklar. Gökyüzü sizi bu anlamda destekliyor. Yeni bir aşk, yeni bir ilişki hayattan daha fazla keyif almanızı sağlayabilir.
Yaratıcılığınızın çok yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Bunu değerlendirin. Evet, en güzel günler sizinle olsun. Sıradaki burcumuz sevgili kovalar ve yükselen kovalar, sekiz Mayıs Boğa yeni ayı sizi nasıl etkileyecek? Bakalım. Dördüncü evinizde meydana geliyor ve aileyle ilgili alan demek dördüncü ev. Bu etkiyle de taşınma, gayrimenkul alım satım, kiralama gibi konular söz konusu. Bu konularla ilgili de şans ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Evinizde ve özel hayatınızda daha keyifli, huzurlu ve güvende hissedeceğiniz etkiler alıyorsunuz. Aile mirasından yana şanslı, sürpriz gelişmeler de bekleyebilirsiniz. Aile büyüklerinizden yana da güzel fırsatlar ve destekler alabilirsiniz bu yeni ayla birlikte sevgili kovalar. Yeni bir yere taşınmak, yaşam alanınızı büyütmek, evlenmek veya boşanmak kaynaklı bir yer değişimi, gayrimenkul alım satım ve miras gibi konularda e, yenilikleriniz olabilir. Bazılarınız da aileden veya eşinden hiç beklemediği bir anda maddi destek alabilir. Mucizeler sizinle olsun. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, e, yeni ayın etkileri yakın e, çevrenizde e, olan iletişim şeklinde e, alacaksınız. E, akrabalar, kardeşler, kuzenler ve ortaklaşa bir şeyler yapabileceğiniz ve onların hayatındaki sürpriz gelişmelerin sizi mutlu ettiğine tanıklık edebilirsiniz. Bu dönem içerisinde yeni bir işe atılım yapabilir, imza atabilir, ticari anlaşma içerisine girebilirsiniz. Yaptığınız işbirlikleri kalıcı olacaktır ve size kolaylıkla gelecektir. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, yakın çevrenizdeki kişilerden çeşitli imkan, destek ve maddi fırsatlar alabileceğiniz bu yeni ay etkileri, e, kiminiz de ticari faaliyetler veya zihinsel becerileri kullanarak e, atılacağı projelerden kazançlar elde edecektir kimi balıklar. Ayrıca kazanç getirebilecek ve kalıcı sağlam işbirliklerinizde gündeme gelebilir bu yeni ayın etkisiyle sevgili balıklar. sekiz Mayıs Boğa burcundaki yeni ay sizin üçüncü evinizde gerçekleşiyor. Bu da yakın çevre, eğitim, iletişim alanında etkili oluyor demektir. Yakın çevrenizde daha güzel, keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Kardeşler, kuzenler, komşular veya yakınınızdan olan kişilerden destekler, sürpriz, şans ve fırsatlar gelebilir. Ee, araba alım satım değişim söz konusu olabilir. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz veya eğitim hayatınızla ilgili güzel gelişmeler olabilir sevgili balıklar. Yakın yerlere kısa keyifli seyahatler yapabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir imzalı işiniz varsa da bu dönem aktifleşebilir. Yani yeni ayla birlikte yeni bir araç almaya karar verebilirsiniz. Bir yerlere gitme ihtiyacı hissedebilirsiniz. E, iletişim trafiğinizin de artacağı bir dönemdesiniz.
Yeni sözleşmeler gündeme gelebilir. on beş yirmi Mart doğumlu balıklar bu yeni ayın en şanslı olan burçları arasında. Sorunlu ilişkilerin düzeldiği, tahammül seviyenizin arttığı ve ayrılıkların bittiği günleri beraberinde getirecek. Balık burçları için olumlu yönde etki alacağını söyleyebilirim. Bolluk, bereket, şans ve mucizeler sizinle olsun sevgili balıklar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.